Tüylü mikrofondan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün vatandaşlara dolar, euro ve altının yükselişini, yani Türk lirasının değer kaybedişini soracağız. Lütfen bizi desteklemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Buyurun izleyelim.
Sorumlu nasıl söyleyeyim?
Dış güçler. Dış güçler.
Ne dış güçleri abicim ya? Biziz, tamamen biziz yani. Biz paralarımızı yastık altından çıkartıp dolar, altın, gümüş alıyoruz. Kabahat halkta.
Valla şu an ben İskoçya'da yaşıyorum da. Buraya Evet, tatile geldim.
İskoçya'da mı?
Onun için bizim düşük olması bizim için iyi oluyor. Yani Türkiye için iyi değil tabii.
Siz oradan baktığınız zaman nasıl görülüyor oradaki insanlar? Düşünsenize 8 katı, 7 katı dolar, euro. Buraya geliyorsun harca harca bitmez. 1000 euro ile gelsen İzmir rehin alırsın.
Yani bizim için bayağı hesaplı oluyor yani. Tabii Türk vatandaşı için iyi değil.
Bunlar.
AK Parti neden kardeşim? Bu devlet bitirdi, Allah bunların belasını verecek gitsin.
Benim tabii. Kim olacak? Bilmiyorsunuz mu? Siz bilmiyorsunuz mu kim olduğunu?
Doğru söylüyor. Sorumlusunun kim olduğunu bilmiyor musunuz?
Arıyoruz efendim dünden beri de bulamadık.
Kimse üstüne alınmaz bu işi. Sorumlu mutlaka halktan birisi olur. Hiç meraklanma.
Ya tabii vatandaşlarda da olur. Biz hepimizde hata var. Birimizde değil yani. Ondan ne yapacaksın?
Peki akıllandık mı?
Zor biraz.
Hala akıllanmadık mı?
Zor zor.
Kapitalizmin birinci, ikinci basamağı değil. Bu son basamağı, ülkeyi yok etmek için hazırlanmış bir plan. Yöneticiler iyi yönetmiyor bu ülkeyi. Biz de onlara seyirci kalıyoruz, şakşaklıyoruz.
Peki bu işin sonu ne olacak efendim böyle? Dolar 10, 20 mi olacak, 30 mu olacak?
Olacak. Olacak. Ölenler ölecek, kalanlar onların olacak. Ne mesajım doğrudur. Ölen ölecek açlıktan, sefaletten, yokluktan.
Bu durumlara nasıl geldik gerçekten hayretler içindeyim. Sene 2008-2009 ben Amazon'dan 1.80'di dolar şey getirdim, Lego getirirdim 1.80'de. Şimdi aldı başını gitti, 7 oldu. Yani gerçekten bilmiyorum bu durumumuz nereye gidiyor, iyiye gitmediği kesin ortada.
Bir genç olarak psikolojin nasıl dostum peki? Türkiye'nin geleceğini ve kendi geleceğini ekonomik olarak nasıl görüyorsun?
Çok sıkıntılı günler bekliyor. Özellikle gençleri de bizi de bizleri de çok sıkıntılı günler bekliyor. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. İşsizlik oranları gerçekten çok yüksek. Çocuklar, gençler, arkadaşlarım hepimiz mezun olduktan sonra nereye gideceğiz? Ya da yani işe çünkü dolu üniversite mezunu adam var burada ve kimse de bir iş bulamıyor ya da şey yapamıyor. Bu çok sıkıntılı bir durum. Yani önümüzde çok kara günler var. Daha kötüsünü görmedik bile.
Cevabı belli olan soruları sormamak gerekiyor.
Peki efendim istifa eden olur mu? Madem sorumlusu belliyse.
Olmaz. Ülkemizde öyle bir kültür yok.
Ne öyle bir siyasi kültür var ne de öyle bir kültürü değerlendirecek olan bir vatandaş topluluğu var. Dolayısıyla hiçbir şey olmaz.
Ekonomik olarak geleceğimizi nasıl görüyorsunuz? Toparlayabilir miyiz efendim?
Ekonomik olarak değil, bir geleceğimizin olup olmadığını bilmiyorum.
Türkiye'yi yönetenlerden. Başta Tayyip Erdoğan bunun sorumlusu. İkincisi de damadı. Ekonomi bilmeyen adamları ekonomiye getirdiler. Türkiye'yi sevmeyen Türkiye Cumhuriyeti düşmanlarını da Türkiye Devlet Başkanı seçtiler. Ama sansür yapmayın söylediklerimi. Ben de 54'lüyüm. Tayyip de 54. Onun kası bir saate haram diyordu, bir saate. Haram diyordu. İlk önce sokakta gezsin. O korumasız. Bak biz emekliler dışarı çıkamıyoruz. Bak şimdi nasıl geçiniyoruz biz, gelsin sorsun. Bak dişlerimiz çürük, dişlerimizi yaptıramıyoruz. Hastaneye gidemiyoruz. Bak hastalar sağlık hasta konusunda verdikleri bilgiler doğru değil. Doğru değil. Tarım ölmüş, sanayi ölmüş. Ne yapmış bunlar ya? Ne yapmış? Türkiye Cumhuriyeti'nin kurduğu varlıklar yokmuş, yok etmiş bunlar. Bana elle tutulur, gözle görülür bir tane eserini söyleyin bunu, bir tane eserini. Bir tane eserini söyleyin. Hangi fabrikayı yapmış, hangi şeyi yapmış? Eğer bilmiyorsa gitsin halkın arasına girsin. Eğer güzel işler yapıyorsa girsin sokakta girsin, korumasız geçsin. Bak sarayda duyuyoruz, alıyoruz, öğreniyoruz. O saray çalışanlarının her gün test yapılıyor. Bizi test kim yapıyor? Allah'ımıza emanet bak. Maskemiz gelmedi. Ben 65 yaşındayım. Eyvah, maske gelmedi. Nereye yardım ettiysen bir tane yardım gelmedi. Ben 27 sene bu memlekette 12 yaşından beri dışarıdan okumuşum. Tornacı çırağıyım, arçelik'in fabrikalarında biz taşeron olarak çalıştık. Fabrikaları kurmadan önce. Şirket bile yönetiyorsa Sabancı gibi bir şirket gibi yönetsin. Keşke bu ülkeyi Sabancı ya da Koç'a teslim etseler. Ondan 100 bin defa daha iyi yönetirler. En azından çalışanın çalışmayan hakkını verirdi. Ben bana silah çekseler, ben 68 kuşağım, deniz gezmiş kuşağıyım, yalan söyleyemem. Anladın mı? Gitsinler esnaflara girsinler. Bak kaç tane kredi kartı var, kaç tane şey var. Tayyip bu haramaz diyordu bak, haram haram. Bir saate. Şimdi gemiler memiler ne olmuş? He, gelsin beni idam etsin. Yer şey olsa. Gelsin beni idam etsin. Yüreği yetiyorsa benimle canlı yayına çıksın. Hani televizyonda hani. Ben liseyi dışarıdan okuyan bir insanım. Tornacı çırağıyım. Emeği tartışalım, emeği. Alın terini. Bize dini, imanı kimse öğretemez.
Herhalde benim yüzümden olmuyor. Devletin başındakilerin yüzünden oluyor. Neden oluyor? Bu uçurumdakilerden kurtarmak için elimizden ne gelmek gerekiyorsa hep beraber yaparım. Bir karar alsın. Her şey ucuzlayacak diyor ama hiçbir şey ucuzlamıyor. Yani Allah yardımcımız olsun. Uzun lafın kısası bu iş gidişatımız iyi değil.
Vallahi benim şahsi düşüncem şu.
Dolar bence sene sonuna kadar 10.50 rahat olur. Çünkü reel, yani reel bir piyasada şu an değeri reel değil. Hiçbir şekilde reel değil. Ne doların ne euronun. Ben yurt dışında yaşıyorum. Yani isterim, gerçekten isterim yani Türkiye'nin 1 euro 2 lira olsun. Veyahut da 1 dolar 1 lira olsun. Çok isterim ama bu gidişat bunu hiçbir şekilde göstermiyor. Ve maalesef ben rahatım. Ben geliyorum, bende euro var. Bende dolar var. Ama buradaki halkı izliyorum 10 gündür. Gerçekten çok üzülüyorum. Ben üzülüyorum yani gerçekten. Vicdanım sızlıyor. Kime yardım edeceksin? Yardım etmeye çalışıyorum. Ekonomi berbat. İnsanlar böyle yalandan git gel yapıyorlar ama Yamanlara gittim. İzmir'in içine giriyorsun. Çok, o kadar çok fakir var ki. Buyur bak amca. Yani hava sıcak. Hepimiz maske takıyoruz. İnsanların psikolojisi bozuk. Yani durum çok kötü. Gerçekten
Siz buraya ilk geldiğinizde bir hafta önce mi? Ne kadar önce geldiniz? 2 hafta, 10 gün önce euro ne kadardı o zaman?
10 gün, 10 gün oluyor. Yani 7, evet öyle.
8.05'ler miydi? 7.59 muydu? Şu anda 8.50, bugün 8.70'i de görmüş.
Yani aynen, evet. Ya şöyle düşünüyorum ben, artık devlet hiçbir şey yapamıyor. Devlet boş. Yani televizyonlarda izliyoruz, hepsi yandaş olmuş. Hep yandaşlık var. İnsanlara dürüstçe kalkıp hiç kimse bir açıklama yapamıyor. AKP hiçbir şekilde yani yetersiz. Bu konuda AKP yetersiz. Ben isterim ki yani birileri çıksın, insanları rahatlatsın, gerçekleri söylesin en azından. Gerçekler çok önemli.
Çünkü uçuyoruz diyorlar efendim.
Bunu
A Haber'in yaptığı haberi gördük dün. Ekonomik olarak uçuşa geçtik diye haber yaptı adam dün yani. Bütün Türkiye'nin önünde.
<laughs> yani bu uçuşun düşüşü çok kötü olacak. İnsanlar gerçekten yani düştü mü ama öyle bir düşecek ki hepimizin canı yanacak. Yani ben yurt dışındayım ama benim kayınvalidem burada, kayınpederim burada, annem burada yaşıyor. Yani sonuçta bu ülke hepimizin. Biz burada bir şeyleri artık yani Türk halkı da dur demesi lazım. Gidişat kötü. Ama ben inanıyorum çok az kaldı. Artık bu ülke bir şekilde emekli maaşları yatmadı mı günün birinde 6 milyon emekli alan insan var bu ülkede. Bu emekli maaşları yatmadı mı ne olacak? İnsanlar ayaklanacak. Yunanistan'da bankamatikler 50 Euro'dan fazla para vermemeye başladı. Ne oldu Yunanistan? Ayaklandı ama Yunanistan'a Avrupa Birliği yardım etti. 100 milyar euro verince rahatladı o ülke. Ama bizim öyle bir yardım edenimiz olacak mı acaba?
Dolar kaç lira bugün? Bilmiyorum ya, takip edemiyoruz.
Dolar şu an 7.30.
7.30. 5 ay önce kaç liraydı? 5 sürdü.
Bunlar bize iktidara geldiği zaman 5 sene önce ne söylediler? Dolar 2000, 2000, 3000 lira civarında olacak dediler. 3 lira civarında olacak dediler.
Evet. Yiğit Bulut'un konuşmaları var.
Daha ben ne söyleyeyim? Siz daha iyi biliyorsunuz.
Cumhurbaşkanımız dedi ki bu kardeşinize yetkiyi verin dedi. Görün ondan sonra dolarla euroyla.
Verdiler. Verdiler.
Ne oldu efendim ondan sonra?
Verdi. Dolar mı ne oldu? İkiye katladı. Katlamadı mı?
Hani niye böyle oldu?
Demek ki iyi politika yapıyorlar. Adamların yaptığı ne diyeyim işlemler çok iyiye gidiyor ki dolar bu kadar fırlıyor. Sen hangi köprü?
Köprü, yol.
Kaç kişi geçiyor?
Evladım 73 yaşındayım.
Kaç kişi geçiyor?
Bir 73 sene daha yaşasam ne o köprüden ne o tünelden geçme şansım yok.
Hayır onu boş ver. O köprüye geçiş için garanti kaç kişi vermişler? Kaç araç vermişler? Kaç tane geçmiş? Geçen araçla söz verilen araç, yapılan mukaveledeki söz verilen aracın bir hesabını çıkarın.
Peki efendim tüp kuyruğu, yağ kuyruğu
Kimden çıkıyor? Benden çıkıyor, benden. Nerede hani ya?
önceki dönemde
Hangi dönemde?
Önceki dönemde. Hangi dönemde?
Bakın müsaade et.
Evet, buyurun.
Hangi dönemde?
Kıbrıs Harekatı'nın olduktan
İkisine de Allah rahmet etsin diyeceğim ama birisine Allah çok rahmet etsin, birisine de az rahmet etsin. Şimdi ben o günkü günlerde Bülent Ecevit'i diyorsun. Bülent Ecevit döneminde devlet memuruydum. Karaburun'da derelere asfaltı töktüler. Yok olsun diye, Ecevit hükümeti düşsün diye. Yani vahşi kapitalizmin işi budur. Mustafa Kemal bunları bize öğretmedi hırsızlığı. Bize dedi ki yak kuyruğu. Gültepe'de bir dükkanın içerisinde tır dönüyor içinde. Gittik. Allah rahmet etsin, nur içinde yatsın. İhsan Alyanak dönemi baskın yaptık. Kanala bağlamışlar suyu, yağı. Sana yağı akıyor, kanala gidiyor. Sordum sahibine. Halil Işık dedim. Bu ne rezalet? Çocuklarındır, benim suçum yoktur. Mal kimin? Senin. Amaç Ecevit hükümeti düşsün diye yapıyorlar.
Şimdi var İstanbul'da şimdi otobüsler duraklardan boş gidiyormuş.
Öyle bir kuyruk yok.
Bir sonraki otobüs tıklım tıklım olsun da İmamoğlu'nu kötü göstersinler vatandaşlar. Bu millet adi ve şerefsiz oldu.
Şimdi baskınlar İmamoğlu'na, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı'na, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı, Adana Büyükşehir Belediye Başkanı'nın makam sandalyesi gitti. Oturduğu sandalye gitti. Bu bir rezalettir. Bu bir baskındır. Bu bir faşizmdir.
Efendim peki bizim ülkemizde istifa eden bir sorumlu olur mu bunun sonucunda dolar, euro, altın, Türk lirası?
Yok ki yok, sorumlu yok.
Öyle bir şey oldu ben intihar ederim.
Milli Piyango ki satıldı.
Ben kendimi yakarım. Biri olsun ben kendimi yakayım. Biri çıksın biri.
Milli Piyango'nun genel müdürü ki istifa etti.
Varsa biri çıksın ben kendimi yakayım.
Nereye gitti bu paralar? Akşam işte hepinizin izlediği bir şey. Nereye gitti? Ne oldu?
Milli piyangoya habire para alıyoruz, veriyoruz.
Kime satıldı?
Kime gitti?
Artıyor, Türk lirası değer kaybediyor. Sebebi kimler?
Allah hepsinin belasını versin.
Bunun sorumlusu kim efendim?
Aynı, Allah hepsinin belasını versin. Ne diyelim?
Şu andaki ekonomik politikalar tabii ki. Üretim olmayan bir ülkede bu durumlar her zaman olacak. Dışa bağımlısın her konuda. Hem içerideki girdilerde, sanayinde dışa bağımlısın. Hem ihracatında bağımlısın, ithalatında bağımlısın. Dolar ve avro olmadıktan sonra çarkı döndüremiyorsun. Mevzu bu.
Peki efendim dış müdahaleler diyorlar, dış güçler diyorlar.
Ya her şey yükseldiği zaman dış müdahale. Her şey yükseldiği zaman dış müdahale. Yani bunun iç müdahalesi yok mu? Ben mesela başkanın yerinde olsam doları ve avroyu sabitlerim. Bu kadar basit. Atıyorum 4 lira, atıyorum 5 lira. Yaparım yani. Ve bunun üzerinden para kazanan insanların önüne geçmiş olurum. Şimdi siz iş adamı olsanız yatırım yapar mısınız? Ne güzel dolara yatır, marka yatır, avroya yatır, altına yatır. Gelsin paralar cukka. Üretim yapar mısın? İş yeri açar mısın? İstihdam yaratır mısın? O riske girer misin? Mevzu bundan kaynaklanıyor beyefendiciğim.
Devlet büyükleri.
Peki bu sorumluluğu alıp istifa eden olur mu?
<laughs> Olmaz.
Yani ben baştakilerin sorumlu olduğunu düşünüyorum.
Ben de aynı şekilde.
Yani böyle giderse evet, insanların yani gereksiz yere para harcamanın
Ve insanların yani az olan bir şey niye talep çoğalıyor ki yani?
Peki bu sorumluluğu üstlenip istifa eden ya da bu ekonomik paketin değişeceğini düşünüyor musunuz?
yok. Bu ülke böyle geldi, böyle gitmeye devam eder. Böyle devam ederse de ülkede gençlerin kafası değişiyor yani. Bana bugün bu ülkeden git deseler hemen giderim. 5 dakika durmam bu ülkede.
Çok acı bir şey söylüyorsunuz.
Durmam yani. Bu kendi toprağımı terk eder giderim. Yaşam standartları düşük, eğitim düşük, sosyal yaşam düşük. Yani herkes yarın düşünerek yaşıyor. Ben hani kendim yaşımı doldurduktan sonra yarın ne olacak diye yaşıyorum yıllardır.
Başımızdakiler başka kimse değil ki. Onlar gitse her şeyler ucuzlayacak, şey yapılacak ama gitmiyorlar ki adamlar. Dolar gitmiş, altın gitmiş. Ben şimdi altın soruyorum 10 milyar diyor ufacık şeye. Ne yapacağız?
Evlenecek insanlar da artık herhalde.
Evlenmiyor ki. Benim oğlum bekar, evlenmiyor. Diyor nasıl evleneyim?
10 yıl borç ödeyecek anne adam. Evlenip psikolojisi mi bozulsun?
Nasıl ödesin? Yazık, günah değil mi? Gençlerimiz artık evlenmiyorlar. Yazık, gerçekten yazık. Ama onların gitmesi lazım bir an önce. Yeter bu kadar baştalar.
Yok, aslında mutlu değilim ya. Ekonomi kötüye gidiyor burada.
Bravo, bravo.
O yüzden
Ne diyorsun? Dışarıdan baktığın zaman bu ülkeye şimdi geliyorsunuz, harca harca bitmiyor para ama sonuçta siz de Türksünüz.
aynen.
İçiniz yanıyor mu? Ne durumdasınız?
Tabii yanıyor ya. Benim hatırladığım euro ile TL arasında 1 TL fark vardı yani. 2 TL'ydi. Şimdi oldu 8.5.
Siz Almanya mı? Neresi?
Hollanda.
Hollanda.
Oradaki Türkler nasıl, hep AK Parti'yi mi tutuyorlar genelde?
Orada da %50-50 ya. Yani ya buradaki PKK'lı Kürtler zaten oraya gidiyor. Hani Türk vatandaşı olanlar. Zaten çoğunluğu onlar da var. CHP'li de aşırı derece çok ya. Yani ama İç Anadolu bölgesinden genelde AK Parti diyor.
Buraya ilk geldiğinde euro ne kadardı geçen hafta?
İlk bozdurduğumda 8.03'ten ama ziraattan çektim. O biraz kar yapıyor.
Şu anda ne kadar?
Şu an 8.55, öğlen 8.70'ti.
Yani 1000 euro koysan cebine 3 günde 700 TL mi kazanmış oldun durduk yere?
Aynen o civarlarda. Şu an hesaplamıyorum da.
Çok ilginç değil mi?
Aynen.
Bugün ülkenin başında bulunan yönetim, iktidar, yani bir çöküşe doğru gidiyor ülke.
Yani yanlış ekonomik politikalar mı yaptılar? Evet. Neler yaptılar? Yani bu hallere nasıl düştük biz? Ne oluyor?
Yanlış olmasa bu duruma gelmez. 730 lira dolar mı olur? Açıklama yapıyorlar, işte müdahale yapıyorlar, işte Amerika yapıyor, şunu yapıyor. Yani ülkenin çöküşüne gidiyoruz. Şu halkın baksana boş boş geziyor. Alışveriş var mı? Bayramın bir tadı var mı? Ülkede bu kadar sorunlar varken bugün hiçbir şey yok gibi, gülistanlık gibi ülkeyi göstermeye gerek yok ki. Hepimiz bu ülkeye yaşıyoruz. Herkes bir sorumluluk yüklenmesi lazım ama başta olan iktidar bu sorumluluğun bilincinde değil.
Bir de Berat Albayrak'tan istifa etmesini isteyenlere köpek diyen milletvekili bile oldu efendim. AK Parti'nin milletvekili bu adam. Berat Albayrak'ın yanındayız diyor. Bunlar neyin kafasını yaşıyorlar efendim?
Bu ülkede bakanlık yapacak, ben lise mezunuyum, bakanlık yapacak o şahıs en son kişidir. Ülkemizde o kadar donanımlı, o kadar güzel insanlar var ama kasayı başkalarına teslim edemezlerdi. Bunların niyetleri farklıdır. Bu ülkede o bahsettiğiniz kişinin şu caddedeki 100 kişiden bir kişi yapabileceği kadarıyla yapar. Onun o kapasitesi yok. Hatır için ülke yönetilmez.
Kim olacak? İktidar. Bu kadar basit.
Peki bu sorumluluğu üstüne alıp da istifa eden birisi çıkar mı? Mesela Ekonomi Bakanı.
Çıkmaz. Çıkmaz. Çıkmaz.
Yukarıdakiler sorumlu. Kim olacak?
Peki
Vatandaş değil herhalde.
bu hallere geleceğimiz belli miydi sizce?
Vallahi aşağı yukarı belli gibi yani. Bence belli yani.
Bu sorumluluğu birisi üstlenip istifa eder mi efendim?
Biraz zor herhalde ya.
İstifa da mı etmezler?
Sanmıyorum yani hiç canım.
Yatırım yok.
Düzelecek, düzelecek. Her şey düzelecek.
Düzelecek mi?
Ya, vatandaş
Ama ilk önce hükümetin değişmesi lazım.
o da olur. Hep burada tapusunu almayacak ya. O değişecek, başka bir yiğit gelecek.
Ben 30 senedir mesela ilk defa Türk parasının bu kadar değersiz olduğunu gördüm yani 30 senedir.
O arada bir değişiklik oluyor ama düzelecek inşallah. İyi yönüyle görelim.